Merhabalar, bugün Şeyma Hanım'la birlikteyiz. Şeyma Hanım'a 24 Ağustos'ta balon takılmıştı. Kendisi 72.2 kiloyla bu operasyona girmişti. Şu an 56.9 kilogram. Şeyma Hanım başlangıçta hani yapabilir miyim, edebilir miyim, nasıl yapacağım, bu süreci nasıl yöneteceğiz diye konuşmuştuk kendisiyle. Kendisi neler yaptı bir deneyimlerini dinleyelim kendisinden.
Çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür
Sağ olun her şey için. Balonu insanlar taktırmakta biraz çekinceleri oluyor. Ancak bence bunun için iyi doktor ve ekibi olması çok önemli. Yani onu önce araştırmaları gerekiyor. Ve Bora Bey ve size öncelikle çok teşekkür ederim her şey için.
ederim.
Balonla ilgili olarak da tamamen irade meselesi. Yani tıbbi olarak tabii ki bize destek veriliyor ancak irade, düzen ve disiplin olmazsa balonun da yetemediği durumlar olabiliyor.
Evet. Biz sizde mesela kalori saymıştık Şeyma Hanım, değil mi?
Evet, aynen.
Nasıl yapmıştık bunu? Siz neler yemiştiniz? O yediklerinizin yerine hangi gıdaları ekledik? Nelerin yerlerini değiştirdik?
Örneğin yurt dışına çıktığımda çok fazla yiyecek, kendime göre yiyecek bir şey bulamadığımda size sormuştum karabuğday patlağı tüketebilir miyim diye.
Evet.
Siz de çok fazla tüketmeseniz daha iyi olur demiştiniz.
Siz uçuş yapıyorsunuz, uçuşa gidiyorsunuz mesela.
Uçuşa gidiyorum, evet.
Aslında konfor alanınızın dışında oluyorsunuz da evinizde değilsiniz ve bir gıdaya erişiminiz çok daha zor oluyor.
Aynen öyle.
Bu tarz durumlarda hani evde tükettiğiniz gıdaları tüketemediğiniz için kendinize en uygun gıdaları seçiyorsunuz, değil mi?
Evet.
Mesela neler yemeye çalışıyordunuz bir ara öğününüzde?
Bir ara öğünümde mesela bir elmanın yarısı ya da muzun yarısı, yani bir adet meyvenin yarısını tüketmeye çalışıyordum. Ya da çok fazla açlık durumlarında ayran, süt gibi içeceklerle desteklemeye çalışıyordum.
İşte aslında böyle olması gerekiyor. Yani siz operasyon geçirdiğinizde hani bunu yaşam tarzınızı haline getirmeniz gerekiyor. Alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Şeyma Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuda gerçekten çok iradeli davrandı.
Ben teşekkür ederim.
Ve hem diyetle hem de sporla aslında balonu destekledi. Kendisi günde 5 gün spor da yapıyor ayrıca.
Haftada, evet.
Toplamda ise 15 kilo 300 gram vermiş oldu Şeyma Hanım. Kendisine çok teşekkür ediyorum.